Mutfağın Yıldızı'ndan merhaba. Yeni tarifler paylaşmaya devam ediyoruz. Bugün cevizli bir ev baklavası yapacağız. Ev baklavası için ihtiyacımız olan malzemeler 5 su bardağı un, 1 su bardağı süt, yarım limon suyu, 2 adet yumurta, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çorba kaşığı kadar ayçiçek yağı kullanacağız. Önce hamuru yoğurmayla başlıyorum. Unun ortasını açtım. Malzemeleri teker teker ilave edeceğim. Şöyle avucumun içinde sıkıyorum. Çekirdekleri içerisine gitmesin. Önce ortadaki malzemeyi iyice birbirine karıştıracağım. Sonra kenardan unları almaya başlayacağım. Hamur biraz yoğrulduktan sonra tezgaha alacağım. İyice elastiki bir yapı alıncaya kadar hamuru yoğuracağım. Sonra dinlenmeye alacağız. Şöyle avucumun içiyle iyice eze eze, toplaya toplaya yoğuracağım. Yoğurma işlemi yaklaşık 7-8 dakika sürecek. Bu tür baklava börek hamurlarında baklavalık böreklik unları kullanmanız daha iyi olur. Hamuru daha ince açmanızı sağlar. Hamur yoğruldu. Elastiki bir yapı aldı. Gayet güzel görünüyor. Şimdi üzerine nemli bir bez örtüp bir 10 dakika dinlendireceğim. Evet, hamurumuz 10 dakika kadar nemli bez altında dinlendi. Şimdi bezimizi kaldırıyoruz. Hamurumuz dinlenince açması da daha kolay olacak. Şimdi bunu uzatacağım. Düzgün bir şekilde şu ek yerlerinde yapıştırıyorum ki düzgün pazılar elde edelim. Sonra 10 eşit parçaya böleceğim hamuru. Evet, 10 eşit parçaya böldüm. Şimdi şöyle çevirip bastırarak pazılarımı alacağım.
Hamurları nişasta yardımıyla merdane ile açacağım. Önce üzerlerine şöyle bir nişasta serpiyorum. Sonra tekrar nişasta serperek hamurları 20-25 santim genişliğinde büyüteceğim. Hamurunuz iyi dinlendiyse açması da bir o kadar kolay olur. Hiç zorlanmazsınız. Devamlı alt üst yaparak açarsanız da hamurun yapışıp yapışmadığını da kontrol etmiş olursunuz. Evet, bu büyüklük ilk açım için iyi. Her açtığımız katın arasına bolca nişasta serpiyoruz. Her açtığımız hamuru da üst üste ilave edeceğiz. Bütün hamurlarımızı açtık. Şimdi tekrar üzerine nemli bir bez örterek yarım saat kadar dinlendireceğiz. Evet, hamurlarımız yarım saat kadar dinlendi. Şimdi en önemli nokta incecik açmaya geldi. Tekrar nişastalı olan hamurları ters çevirip tekrar bir kontrol edeceğim. Nişastası var mı yok mu diye. Çünkü üst üste açacağımız için yapışma olasılığı da yüksek. Onun için tekrar şöyle az az nişasta serpip hamurları tekrar üst üste alacağım. Şimdi önce kenarlarını şöyle yapıştıracağım ki ortada kalan nişastalar kenara doğru çıkmasın. Şöyle kenardan önce bastırıyorum hamuru. Sonra şöyle alt üst yapacağım. Buradan da bastıracağım. Şimdi merdane ile yine kenarlara bastırarak uzatacağım. Biraz uzatacağım. Yaklaşık bir 50 santim kadar uzatacağım. Sonra oklavayla hepsini birlikte uzatmaya geçeceğim tekrardan. Şöyle kenardan kenardan. Hiç ortasına bastırmıyorum. Bakın tümseklik var. Hiç gerek yok. Çünkü ortası açarken incelecek. Evet, uzatıyorum ama bu uzatma işleminde devamlı alt üst ederek yapıyorum ki dengeli olsun altı üstü. Evet, hamuru 50 santim genişliğinde açtım. Şimdi tek tek oklavaya sararak kontrol edeceğim yapışan yer var mı diye. Eğer ihtiyaç duymuyorsam nişasta serpmeyeceğim. Biraz daha büyüttükten sonra nişastayı serpeceğim. Evet, hamurlarımızın büyüklüğü şu anda yeterli gibi. Zaten hamurlar da incecik oldu. Tezgah bile görünüyor şu anda.
Hatta şöyle de gösterebiliriz. İncecik oldu. Hamuru ne kadar ince açarsanız o kadar çıtır bir baklavanız olur. Evet, 10 tane hamuru üst üste açtık. İncecik hamurumuz oldu. Şimdi öncelikle böyle bir tepsimiz var. Siz hangi tepsiye yapacaksanız o ebatta olabilir. Fakat daha büyük bir tepsiye yapmanız gerekiyorsa hamurun 2 katı yoğurmanız gerekiyor hamur miktarını. Yine aynı şekilde diğer malzemeleri de öyle. Şimdi şu kenarlarını tam ortasına koyacağım yeri kesiyorum. Şöyle kenardan artan yerleri 4 parçaya böleceğim. Tepsinin tabanına bunu döşeyeceğiz. Sonra ortası için ayırdığım kısmı bir oklavaya saracağım. Burası sonra yine lazım olacak. Şöyle sardım, bir kenarda bekleteceğim. Şimdi tereyağımızı koyacağız. Evet, 3 bardak kadar tereyağını eriteceğim. Evet, tereyağını eriteceğiz ama kaynatmayacağız. Tamamen eridikten sonra kullanacağız. Bir fırça yardımıyla tepsinin altına tereyağını süreceğim. Sonra hamurları döşemeye başlayacağım. Evet, tepsinin tabanına tereyağını sürdüm. Hamurları döşemeye başlayabilirim. Evet, bir kat döşedim. Sonra yine ara kata tereyağı serpiyorum. Sonra tekrar döşemeye devam ediyorum. Alt hamurları döşedikten sonra cevizini koyacağım. Yine tereyağı serpiyorum. Her yerine gelecek şekilde bütün katlara tereyağı koyacağız ki pişerken iyice ayrılsın, her yeri çıtır çıtır olsun. Evet, parça hamurları döşeme işlemimiz bitti. Şimdi cevizini serpeceğim. Üst katlarını koymaya başlayacağım. Tam toz değil cevizimiz. Biraz dişe gelecek cevizler. Şöyle serpiyorum. Evet, şimdi buradaki 10 tane hamurun 5 tanesini oklavaya saracağım. Tepsiye döşeyeceğim. Sonra yine ceviz dökeceğim. Sonra diğer 5 tanesini döşeyeceğim. Sonra tekrar kalan tereyağını ilave edeceğim.
Kalan cevizleri de bu kata koydum. Yani baklavada iki katta ceviz olmuş olacak. Bıçağın ters kısmıyla şöyle kenarlarını içeriye doğru iteceğim. Evet, baklavamızın döşeme işlemi bitti. Şimdi istediğiniz her türlü kesebilirsiniz. Ben kare kare keseceğim. Siz normal yuvarlak bir tepside kesiyorsanız dörtgen şekilde de kesebilirsiniz. Kesme işlemimiz bitti. Şimdi geri kalan yağı ilave edeceğiz. Yağımız sıcak. Çok kaynar değil. Her yerine gelecek şekilde dökeceğiz. Tepsiyi çeviriyorum ki her yerine, katların bütün aralarına tereyağı nüfus etsin. Evet, baklavamız pişmeye hazır. 180 derecede önceden ısıtılmış fırında 35-40 dakika pişireceğiz. Pişerken de biz bu arada şerbetimizi hazırlayacağız. Şerbetimiz için 5 bardak su, 6 bardak da toz şeker kullanacağız. Kaynamaya başladıktan sonra limonu sıkacağız. Suyu döküyorum. Baklavada şerbet kıvamı biraz daha fazla bildiğiniz gibi. Diğer hamur tatlılarına nazaran biraz daha ağırdır. O yüzden ölçümüz birebir değil. Şeker miktarımız biraz daha fazla. Evet, şerbetimiz kaynamaya başladı. 1 bölü 4 çeyrek limon sıkıyoruz. Bu işlemi kaynama başladıktan sonra yaparsanız şekerleme ihtimali daha az olur. Evet, şerbetimiz kaynamaya başladı. Kapağını kapattık. Altını da kısacağız. Yaklaşık bir 7-8 dakika bu şekilde kaynayacak. Sonra kıvamına göre bakacağız ama tahmini bu süre 7-8 dakika yeterli olacaktır. Evet, baklavamız 180 derecede 30-35 dakika kadar pişti. Şerbetimiz gayet güzel kıvamda. Şimdi baklavayı fırından çıkartacağım. Kaynayan şerbeti döküp bitireceğim.
Eğer baklavanızı iyi pişirdiyseniz hamur olmasından korkmayın. Sıcağı sıcak dökebilirsiniz şerbetini. Baklavalarımız hazır. Soğuduktan sonra servis edebilirsiniz. Afiyet olsun.